Sion alalım ya.
Evet, ne yapıyorsun?
Aatrox falan alacak muhtemelen zaten bence.
Sion alalım, Sion.
Alalım, alalım Sion'u alalım. Aatrox'a karşı swap istiyorsunuz mu?
Buna karşı atmayalım ya.
Bence bunu atmayalım. <laughs> Ya bence zaten senin early'nin iyi ki buna karşı Asım.
Hı hı.
Bunu alacak ya.
Buna karşı da swap atamayız büyük ihtimalle.
Bence de atmayalım.
Atarız ya istiyorsanız da.
Ya Sion yeniyor bence sekiz level'a kadar falan.
sekize kadar değil de beşe kadar altıya kadar yenerim.
En mi var? Corki'ye bakabiliriz bence.
Açmadım hiçbir şey.
Corki'ye bakalım mı?
Baktım. Tamam, daha yok.
Ne zaman ne?
üç, iki.
Bakalım bence.
Var şu an.
Tamam, bakmayalım. iki yapıyorum. Bak bakayım.
Üh. Kötü attım ya. <clears throat> Şu an o hook atabilir.
Tamam.
Free hook'u. Hmm.
Rıza büyük ihtimal bot side'a petliyor.
Tamam, ben iyi vurdum. Okey okey. Zinza ne dedin?
Büyük ihtimal bot side'a petliyor. Ama Bilgim yok yani.
tamam.
Neyse, skill'lere gelince bakabiliriz.
Atıyorum. At. Tam o minyona vur. Okey. O. Basamıyorum bir şey.
Okay,
üç yapacağım bize. Tamam, tıkla.
Ben ward attım zaten, bile tıklıyorum.
Tıkla tıkla.
Şurayı wardladı.
Okey. Direkt flash trade atabilirim buradan.
Top scout'ta gidebiliyor musun?
Lane fog şu an
Top scout'ta gidiyorum ya ben.
Burası wardlama.
Atacağım.
Bunları ben vuracağım.
Cancel'a gitmek istiyorum.
Yürüyorum. Var mı?
Yine de yapıştırırız.
Nautilus mid'e fog.
Ace yok şu an.
Tam Nautilus botta Corki reset aldı sanırım.
Nautilus uçacak.
Aynen.
Aatrox'un flash'ı yok burada. Sağ P'ye angle atarsanız bayağı iyi. Burada fight olabilir köfte.
Koşuyorum şu an oraya.
Sana da bir gank atmaya çalışıyorum.
Aliamis.
Hala burada olabilir mi?
Gelirse dövüşürüz.
Burada sistemleri var büyük ihtimal. Topa bir fake move atacağım. Raptor'da şu an Zinzo.
Base'e gideceğim, mana yok.
Nautilus mid olabilir.
Nautilus iki üç saniye first mid'e. iki üç.
Aynen aynen. Yo yo iki üç saniye değil. sekiz saniye falan. Şu an bu buralardadır. Şuralardadır bence.
Okey.
Taliyah Fog.
Biraz burada.
Onu Zinza mı attı?
Zinza burada.
Taliyah mid'de.
Okey.
Zinza ile savaşıyorum.
Heal attı bu.
Bir de yürüyebiliriz Zinza. Drake'e start attı.
Tamam.
Drake contest diyemez galiba.
Mid prio'muz varsa late contest edebiliriz. Mountain Drake. Çok yavaş oluyorlar.
Bence o kadar healthy değiliz
Görmüyorum.
Bota
ya. Ben top top'a gidiyorum.
Evet.
turnleyecekler bir de ya. Bota turnleyecekler direkt bir de.
Bot wave'ini saldık ya.
Şu an openlayamazsın galiba.
Topu bir R'ye
Top'a openlıyorum bence.
Ben direkt sana gelebilirsin.
bakabilirim bu arada şu an. Asım'a bakmak istersen.
Bunun canı az az. Geliyorsan ben ulti basacağım ha.
Flash yok.
Geliyorum. Geldim.
Bu da ulti basacak. B M attı.
Ölmesen aldım.
Çok, çok garipmiş.
Aslında base bota gitsene sen.
Aha.
Aynen peki. Tamam.
Güzel.
Ben mid wave'in X P'sini almaya gidiyorum hatta.
Ben mid mid aynen mid'i catchleyelim.
Hatta gel hadi aynen mid'i catchleyelim.
Taliyah grablarda benden güçlü bu arada, haberiniz olsun.
Bot ittirip gelebilirsen oynarız bu grablara. Yoksa biraz zor olabilir.
Yürüyorum direkt. Bıraktım botu.
Orayı veriyorum sana solo.
Hı.
Wow. Amına koyayım.
Biraz yavaş oldu.
Aa.
Top catchliyorum.
Arkandan geliyorum Asım abi bu arada. O adamın flash'ını aldık en kötü.
Bence grabları hala contest edebiliriz.
Aatrox yürümüyor hala.
Öldü ya sanki.
Mid'e foglar.
Nice.
Güzel. Ben bota iniyorum, bottan plate
Flash'ımız.
Bota gelebilirsin ya.
alalım.
Şu an bence gitmeyelim tekrar.
Adam ne kötü oynadı lan öyle.
Çok şey harcadık.
Aynen.
Bot side'da savaşalım.
Ah.
Taliyah ward attı buraya.
Nautilus bot.
Tamam dönüyorum bota.
Ne olur altmış artık. Helal olsun Monkas.
Amına koyayım ya. Kill bende kaldı bir de. <laughs> Ya kanka çok kötü oynuyorum, yapmayın.
Ne, ne olur tutturun ki.
Aa! Cringe oldum, fena cringe
Ente ente ente. Hey
Aa geliyorum geliyorum
oldum.
hey.
geliyorum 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 geliyorum. Trollüyor trollüyor trollüyor. Aa ben trollüyorum.
Sen...
Aa. Nasıl değmedi lan o?
Hmm.
Eyvahlar olsun.
N T ya beyler, N T.
Tamam tamam tamam.
N T N T.
Sergen taşıyacak bizi. Sakin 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 Sergen.
Aa, Sergen L E C oyuncularına solo kill atıyorsun.
İyi dediniz.
Bu adam beni dövüyor ya.
Monkas beni mental etti ya. Ben oynamak istemiyorum şu an.
Hayır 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 hayır.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Chill chill.
Flash'ımı attım ama. Adamda var her şey.
Zinza topa dive gelebilir şu an.
Dive atamazlar lan.
Bir T P atıyorum.
Dive, okey dive diyorsan kalabilirsin.
O kadar da değil herhalde.
Buraya yürüyebilirsin Monkas. Direkt Taliyah da gelebilirsin. Taliyah geri oynuyor. Tribush'ta şu an. Ben top river'a çıkıyorum.
W attık okey okey.
Swap'a oynayabiliriz tekrar Sergen bait atmak istiyorsan.
Ben reset'e basıyorum.
Olur.
Bu wave'de topta oynayabiliyor muyum ya?
Mide falan ulti bakabilirim. Oynamayı deniyorum o zaman. Bu adam beni...
Bot
Mid Piler var.
Botu
wave'ini saldık gibi ya.
Slow.
kim kesiyor?
Top'u öldürmeyi deneyelim mi? Ultim var.
E, mid'e de geçebilirsin.
Evet, topu öldürme deneyelim ya da River'da savaşalım direkt. Köfte sen bota gidebilirsin.
Ben buradayım ben.
Buradayım.
Sonra gideceğim, bu wave yok zaten. Base atıyorum burada.
Ulti range'im yok şu an.
Bir şey çıkarsa bakarım. T P attım bir de.
C C yedi.
Talya bana H P. Mid'e yardım lazım.
Hadi S yedim. bir H P.
Mide geliyorum, ulti basacağım. Ulti basıyorum mide.
Mid bitti ya.
Bastım bastım geliyorum.
Olur olur olur. Talyan ultisi T P'si yok.
Oynayın oynayın oynayın.
Talyan flash yok. Talyan flash yok.
Ultim var.
Okay.
Zinza'ya ulti bakıyorum. Zinza'ya ulti bakacağım. Okey, ona bakmıyorum.
Baksana Nautilus'a. Ona da bakabilirsin. Varsa uğraşırsa. Biraz agresif flash var.
Flash'ını alacağım onun. Corki no flash.
Tamam, güzel güzel, flash yok. Mid'e bakıyorlar.
Kaleye çaldı muhtemelen ya da buralarda.
Burayı
Buralarda yürüyorum.
Mid'den oynayamaz mıyız?
Taliyah River'da, Taliyah River'da, Taliyah River'da.
bot wave bitirebiliyor musun?
Bitiririm.
Tamam. Bot bitti. Drake'e başladılar.
Başlamışlar mı?
Asım abi T P bak.
Şu an bakamıyorum.
Burayı fightlamak istiyorum. Burayı fightlamak istiyorum.
Pit'e bakabilirsin abi. Pit'e bakabilirsin.
Ultim yok. on sekiz saniye ultim.
Atmıyor
Nerede da ward?
Ben kötü pozisyondayım.
muyum ultim? Ben yürümek istiyorum.
Bir arkaya attım geliyorum.
Bana bakıyorlar.
Aa, beni durduracak.
Drake'e ver fight oyna. Drake'e ver fight oyna.
Beni durdurdu. Aatrox da gelemiyor.
Fight oyna, fight oyna, fight oyna. Fight.
Corki'nin W'si yok, flash yok. Corki W'si yok, flash yok. Corki W'si yok, flash yok.
Şöyle bir şey attım gitmek isteyenlere.
Ben gidiyorum.
Ben yürüyorum. Mide ulti basacağım.
Korkuya bak korkuya.
Mide ulti basacağım.
What? Cezayı kes.
Mide ulti bastım. Bir şeyler deniyorum.
Corki sisilerim.
Ne olur.
Oo.
Ne olur girelim artık.
Geliyorum arkalarından.
Corki öldü.
Talia'ya bakıyorum.
Ben kaçıyorum. As Aatrox bende.
Burada.
bir H P'yim ben. Tukul... Yok.
Tamam.
Taliyah ulti attı.
Mide Mide
Bitebilir miyim
Wave
pushlayabilirim.
bilmiyorum.
alıp
Dön topa abi ya.
Flash yok.
base ya.
Flash yok hala.
Dön topa, dön topa.
Deniyorum.
<clears throat>
Rıza buradan geliyor.
İsim
Fight, fight
Nautilus
yok bu arada.
atmıyoruz değil mi?
Bitir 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 bitir.
Rıza bir şeyler at. Tamam.
Mid'e
Yo yo.
Çıkalım çıkalım çıkalım
dönebilir miyiz?
Çıkalım.
çıkalım. Bir de ulti atabilirsin belki.
Taliyah burada.
Ama ulti atar
Bekle.
Ben dönüyorum. Ben out
Range'de değilim.
herhalde daha.
Duvar atıyor ya.
position'ım, haberiniz olsun. O- Out position'ım.
Burada da savaşabiliriz direkt.
Ve ulti attım, ulti attım.
Buraya dönemez miyiz bununla? Beni beklesene, beni bekle, beni bekle.
Hayır hayır ulti attım. Taliyah kaçtı, Taliyah kaçtı. Dönebiliriz topa.
Tamam.
Taliyah gelemez oraya. Ama
Sen uzaksın ama
Rıza
mid'i kesmek
sanki.
biraz agresif.
istiyorum. Yok ya.
Burası zor gibi agalar.
Beğenmedim, beğenmedim, beğenmedim.
Yo yo yo.
Okey okey.
Girdik.
Topu defendleyelim, topu defendleyelim.
Tamam ben yakınım.
Bottaki wave de kötü.
Topu sağlık, topu sağlık çok geç.
Ölmüyor mu bu adam?
Aa, ölmüyor ölmüyor. Aa, bu ne?
Bu ne lan?
Ulti yok.
Yavaş
Taliyah
Ben kolay kolay
yavaş
çok uzak.
ölmem.
yavaş yavaş.
Slow oyna.
Gelemiyorum oraya, gelemiyorum oraya.
Tam Zin'in ultisi yok.
Asma bir tanklar, Asma bir tanklar. Buradan hmm, mid'i pushlamamız lazım sanırım.
Bence
Ee,
Ben mid'i pushlayacağım.
yine
bura gitti gibi.
Siz ikiyi defleyin.
defendleriz.
Drake bir buçuk dakika, bu ne yapıyor?
Aynen.
Ben base atıyorum.
Ultim var Taliyah.
Kamera var burada galiba.
Bota gidiyorum ben galiba.
Ben mid'deyim. Ha.
Bu çalıda oynamamız gerekiyor ama.
Mo, e, Asım abi.
Köfte, köfte, aynen köfte köfte.
Ryze alır o wave'i.
Adamlar bottan oynuyor bu arada. Adamlar bottan oynuyor.
Ne bana bak.
Aa middeler
Yo.
Aa, bir de bakıyorlar, bir de
middeler.
Bitti.
bakıyorlar, bir de bakıyorlar. Okey, iyiyiz. Aa, Talya bak. Tamam, uçuyorum.
Ne yapıyor bu adam? Flash'ım var.
Zinza ulti basamasın. Zinza bastı. Güzel.
Güzel.
Öldü öldü, geri çıkabiliriz, geri
Nereye lan?
Ona girmenize gerek yok.
çıkabiliriz. Okey.
Gitmenize gerek yok.
Abi, <laughs> çıkamıyorum
Gitmenize gerek yok.
Drake'e gidelim,
<laughs> Girmenize
ki.
Drake'e gidelim, Drake'e gidelim.
gerek yok. Tamam, Drake'i alalım. Bota inebilir mi Emre?
Okey.
Emre sen
Nautilus
Şu an köfte
pushlayacaksın.
reset alıyor.
çok güçlü ya. on altı level.
Aynen.
Direkt şey yapabilirsin. Side'e gidebilirsin köfte.
Uçarım.
Gideceğim.
Ben kaybetmiyorum side'ı.
Ben base atıp topa çıkıyorum. Hiç uğraşmıyorum.
Mid'de bir şey oluyor. Mid'de fight var.
Bir de görüşüyorum.
Güzel.
Aha.
Nerfliyormuş kanka bizim.
O mid ikiyi aldık ya.
Gelip atabilirim biraz.
Geliyorum geliyorum. Ultim var. Ölmeyin. Ultim var, öldüreceğiz onları.
Zinza'ya yok.
Öldüm ben.
Ben de öldüm galiba. Kaçıyorum.
Aa, çıkmaya çalışıyor galiba.
Love atacağım da.
Bir durmuyor.
Bana yardım lazım.
Buna yardım edebiliyor muyum ki?
Flash.
Çok shutdown veriyorum.
Gel şu tarafa doğru.
Flash yok adamın.
Oo.
Tam yavaş oynuyor ya.
Nash alacaklar.
Aynen.
Flash atabilirsin belki abi zaman kazanmak için, bilmiyorum.
Ben de öldüm.
Hiç damage'leri yok bence bu kadar ya. Ben doğarım.
Şu an alamazlar bence.
Ama daha agresif girmeye çalışacağım yani.
Kötüydü orası bence.
Fight angle'ımız varken. Bence çok kötü o değildi ya.
Leona çok low kaldı fight başlamadı.
Öyle. İlk bizim bizim girmemiz gerekiyor ama o yüzden. Ben giriyorum buraya. Köftenin T P'si var. Oynarız burada Monkas.
Geliyorum, en kötü öldürelim
Blue atacağım.
Kaç K göstermeye çalışacağım.
adamları.
üç K.
Hmm, şöyle bir attım.
üç K. O sıkıntı gibi.
Bakalım bence. Aatrox'u öldür. Aatrox'u öldüremiyoruz mu?
Aatrox'un ultisi yok. Aatrox'un ultisi yok.
Öldür Aatrox'u.
Aatrox öldü.
Devam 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 devam.
Yine de
W üç, W
Devam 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 devam.
bakabilirsiniz.
üç.
T C attım, alacağım ben onu.
Zhonya'm var, Zhonya'm var.
Nautilus ultisi yok.
Low.
Nautilus ultisi yok.
Ben top side'a doğru çok uzaktayım ya gerçi.
Alırız. Zhonya'm var.
Giremiyorum.
Hmm, zor buraya yürümek sanki artık.
Drake'i oynayalım. Taliyah top'ta engage atamaz mıyız?
Taliyah top gösteriyor.
Ben midi catchleyebilirim sen şeyden.
Şu an bakabiliriz belki.
yedi o yedi.
Bakabilir miyiz? Bakabilir miyiz?
Ulti baktım.
Ultim bir.
Koşuyorum.
Ultim bir.
Okey, güzel engage. Korkuya bak.
Hmm.
Flash'ını falan al, bir şey yapalım.
Alamam yok ki.
Ultim geldi. İyi miyiz?
Emin değilim. Gördüm ya.
Flash attılar.
Yok. Side'ları pushlu.
Drake sattık.
Güzel. Zinza ultisi var.
Zhonya'm var ama öleceğim gibi. Asmış.
Geliyor.
Ah lan. Shutdown vardı en azından.
Uçarım.
Uç uç.
Uçayım mı?
Uç.
Ben first'ım. Bakarım sana gitmek istiyorsan.
Uçacağım.
Attım ulti.
Flash'e yok.
Ben flash atacağım.
Arkasına. Devam edebiliyor muyuz?
Tamam bakalım.
Buradayım. Bir şey olursa
Güzel.
Tamam.
daha devamlı. Midi
Hmm.
Yani bir buçuk dakika.
catchley Kay.
Top side vision alalım.
Neşe. Clearlemeye gidiyorum.
Kapalı.
Mid'de.
Ha bir de ulti bakarım bak bu arada.
Mid'de fightlayabiliriz. Mid'de
Olur abi.
Buradayız.
Ulti bakacağım.
fightlayabiliriz.
Baktım ulti bastım.
Nautilus.
Tamam, geri çıkalım.
Kesildik. Asım abi bize yaklaş.
Okey, Corki'ye belki.
Tamam.
Kor Corki'nin W'si yok.
Taliyah köşede.
Corki'nin W'si yok. Corki'nin W'si yok.
Birini engage tutabilirsin. Korku.
Sergen gitti.
Güzel güzel duruyor.
Kırır beni.
Aatrox'u C C'ledim sadece.
Öldüm galiba.
Ben çıkacağım buradan galiba.
Tamam.
Çok iyi durmuyor.
D P S'imiz yok bu arada.
Ama evet. Teklerim ya, bilmiyorum, çok zor hissettiriyor fightlar.
Yok yok.
Bence Nautilus falan yanlış click atarsa Monkas direkt bas engage ya kafasında bitmezse oyun.
Low H P'ler bence bitiremeyebilirler bu arada.
Belli olmaz bakalım.
Qiyana'yı cancel'layacak full.
Kendini cancel'layacak.
Ben kaçarım ya.
Okey ya. Bence bitmez ya. Biter mi?
T P atıyor. Wave clear'ını
Grabları var ama.
Bir sonraki...
yapabilir misin? Belki wave clear yapman için
Belki deneyeceğiz bakalım.
on beş saniye.
ölebilirim ya.
Bekle biraz. Vuramıyorum henüz.
O ne lan?
Flash yok.
Nasıl vurdu lan?
Var mı buraya?
Ben ölürüm.
Yok.
Hih, ben lavaboya gidiyorum geliyorum.
Geliyorum. N T.
Enti enti.